Arkadaşlar bugün ölmeye çalışıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Kendimizi farklı farklı yollardan öldürmeyi deneyeceğiz. Beyler hadi başlayalım. Bakalım.
Çek kardeşim.
Aha, o bak çok kolay bir şekilde öldük şu anda arkadaşlar. Evet, şu anda ikinci levele geldik. Şimdi bu ne? Aa, çukurdan düşüyoruz ve boşluğa düştüğümüz için ölüyoruz. Evet, bu leveli de atlattık. Bravo beyler bize. Harika ilerliyoruz. Bu ne? Ne oluyor?
Beyler çok kötü bir şey oluyor bunda.
Beyler beyler eziliyoruz. Hayır hayır hayır.
Hayır.
Aa! Ezildik vallahi, duvar ezdi bizi arkadaşlar. Bu neymiş? Aa, hasar mı vuruyor? Aa, bu bize hasar vuruyor. Sen kime vuruyorsun lan? Sen kime vurduğunu zannediyorsun? Allah vallahi bize vuruyor hem de deli gibi.
Ver en çabuk ben öleceğim oğlum.
Aa.
Hadi yarış.
Oha, yarışa mı döndü lan bu? Ne yapıyoruz buradan? Aa, atlıyoruz. Atla. Aa, reset çekemiyoruz mu? Aa, reset çekme yok ya. Ulan reset çeksek var ya çok kolay olur. Hadi. Çok iyi. Burada ne yapıyoruz? Bu ne? Ha, bu dropper bir ihtimal öldürücü bloğu çağırıyormuş. Tamam hadi. Hadi öldürücü blok. Hadi öldürücü blok. Come on. Come on. Oğlum bunların hiçbiri öldürücü değil.
Hadi.
Bunların hiçbiri öldürmüyor. Acaba gizli bir yer mi var? Hadi lan. Hadi yer.
Ya hadi.
Yok vallahi gelmiyor arkadaşlar. Bir dakika. Aa, gelmiş.
Geldi.
Ahmet'e geldi. Ahmet'e geldi, o zaman bize de gelir. Hadi ya. <laughs> Adem de öldü.
Ah.
Lan bir ben kaldım. Aha, ben de geldim vallahi. Çok iyi.
Ne?
Çok iyi geliyorum. Bu ne? Kolay obi diyor.
Aa!
Yaparız. Ve öldür abi beni. Vallahi öldük arkadaşlar. Kolay parkurda tamamladık. Harika. Şimdi ne bu? Blok çağırdık. He, şu sarı yere ittiriyormuşuz ve burası açılıyormuş. Okey. Bu leveller çok kolay arkadaşlar. Bunlar da başlangıç levelleri. Bu ne? Ölümcül asit. Aa, virüs aldık. Oy, ne oluyor? Yok oluyoruz şu anda virüsler. Aa, yok olduk ve öldük. <laughs> Komik. Gerçekten komik bir oyun arkadaşlar. Bu ne?
O nerede acaba?
He, bulacağız. Aa, buradaymış. Oh my god. Aa, 3 tane geçme var. Aa, beyler artık çok güzel olduk. Aa, ne oluyor? Buraya çatal sokacağız. Anladım. Tamam, şimdi buradan çatalı alıyoruz ve tost makinesine sokuyoruz. Ahmet gitti, öldü gözümün önünde. Nasıl bir isti Ahmet? Ben de öleceğim. Al, patladık.
Çok güzel.
Yemin ederim hayvan gibi.
Sardı.
Sardı. Ne yapıyoruz? Sadece öl diyor. Aa, reset. Aa, reset çekme geldi lan bir anda. Tamam, çok iyi. Tam istediğim ölüm şekli. Bu ne? Yer çekimi hasarı al diyor. Okey. Oo, yer çekimi hasarı alıyoruz. Aha. Hadi atladık. Çok iyi.
Hop.
Bir daha. Hadi lan.
Artık öleyim.
Olmadım.
Hadi. Ölmüyoruz.
Aa!
Aha, Ahmet, Adem'le Ahmet hakkın rahmetine kavuştu arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi ben kavuşacağım işte bu. Vallahi ben de kavuştum. Evet.
Ya jump ya, ciddi misin ya?
Ya harbi işsizlik ya.
Ne oluyor şimdi? Ne yapacağız? Oha, gerçekten kaç, böyle mi kaçacağız?
Ya.
Beyler kafanıza bassam kafaya basılmıyor mu?
İzin vermem ki.
Şu platforma bassam, oha bak bir şey diyeyim mi? Ben platforma basarak çıkarım ha buradan. <laughs> Şuraya bassak.
Yes, çıktım.
Oha vallahi çıktım. <laughs> Bay bay.
Bye bye.
İşte bu, gittik arkadaşlar. Çok iyi. Şu an bir yarış içindeyiz. Bu ne? Oo, labirent diyor. Labirente bayılırız. Her zaman sağdan gidilir beyler labirente. Her zaman sağdan. Her zaman sağ. Her zaman sağ oğlum, sağ.
Bu arada soldan gidilir.
Sen bak bana güven.
Sol.
Aa, sağ değilmiş, solmuş.
Bay bay.
Solmuş. Şimdi sağdan sürekli gittiğimiz zaman arkadaşlar tüm duvarları taramış oluyoruz.
Buldum.
Ve tüm duvarları taradığımız için de hiçbir yeri kaçırmıyoruz. Hadi.
Ahmet niye böyle konuşuyor? Buldum.
Buldum.
Adam mutlu oldu. Ben de buldum. Buldum.
Beyler arkada.
Buldum. Bu ne? Sahte duvar. Aa, bir duvar sahte. Hangi duvar sahte? Bakalım bakalım bakalım. Şöyle yürüyoruz arkadaşlar.
He.
Ha, burada mı sahte duvar var? Aa, şurada. Aa, aa, yine düştük.
Ah! Ah!
Oğlum biz niye sürekli yere düşerek ölüyoruz? Başka ölüm yok mu?
Bir herkesi öldürsene ya bir.
Bu ne oğlum? Aa, hasar vuruyor bana şu anda. Aa, öldüm. İşte bu.
Ben öldüm.
Çok iyi.
Ben de öldüm.
Aa, medium. Medium parkur diyor. Oğlum bunlar ne ya? Orta zorlukta diyor bir de. Oğlum bunlar papucumun zorluğunda parkurlar ya. Ya valla hop tak gitti.
Bam.
Ölmeyen olur mu? Ah be, herkes öldü. Bu ne? Şans fabrikası diyor. Tamam, şimdi canlandırıyoruz. Ne oluyor bunlar? Aa, öldüm lan.
Lan öldüm.
Ne alaka? Bu ne?
Ben
Ezilmek.
Aa.
ölmedim.
Aa, pres basıyor bize. Allah, aa, aa, aa.
Ne oldu?
Aşağı attı beni.
Beyler bana gelmiyor.
Beni aşağı attı vallahi, yerin aşağısına. <laughs> Ahmet kaldı orada. Kapılar. Hangisi?
O kapı.
Ha, bakacağız hangi kapı doğru. Bakalım. Aa, doğru kapıyı buldum. Aa, bir tane daha doğru kapıyı buldum.
Ahmet gelmeden bulalım da bir.
Bir tane daha tekte buldum vallahi. <laughs> Görüşürüz beyler. Bu ne? Kötü rüya diyor. Aa, uyuyorum. Ne oluyor? Rüya mı göreceğim? Ne oluyor? Ne rüyası? Beyler kabusa giriyorum. Hayır, hayır lütfen. Aa, çok korkunç. Ne oluyor?
Daha yeni öldüm ya.
Lan beyler kabusa girdim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar ne? Bunlar ne? Ben neredeyim? Neredeyim? Arkamdan bir şey mi gelecek?
Ya beyler pres makinesi beni ezmedi.
Pres makinesi seni aşağıya atacak.
Ya.
Ve şu anda kaldım böyle.
<laughs> Beyler ben ölüyorum ve öldüm mü? Ne oluyor? Öleceğim. Abi rüya görüyorum şu anda. Adem sen hala bu rüyayı gelmedin ha. Ne oluyor? Hareket edemiyorum.
Ben geldim.
Allah, bismillahirrahmanirrahim. Aha öldük vallahi. Aa, öldüm. Bu ne? Robot.
Minecraft'ta bunun aynısı vardı.
Aa, robot yapmaya başlıyoruz. Tamam. Ha, bunu kontrol ettiriyoruz. Şöyle sona ulaştırmamız lazım. Tamam, şöyle bastık. Şöyle gel. Böyle topla gel abim. Topla gel. Topla gel abim. Şuradan topla gel. Sonra buradan topla gel. Böyle gel. Helal, çok iyi gidiyoruz. Çok iyi. Ve bitiyor. Bitiyor. Bitti. Bitti. Ne oldu? Öldük mü? Aa, öldük. İşte bu. <laughs> Ahmet level 20'de kaldı.
Beyler bu pres makinesi ezmiyor beni.
Şimdi aynadayız arkadaşlar. Ayna ayna söyle bana. Var mı benden yakışıklısı? Ne yapıyoruz şimdi? Bir dakika, ayna.
Hmm.
Ham bir beyin fırtına.
He.
He, bak şuradan gideceğiz. Burada engel var.
Aynen.
Bu engeli geçtik. Buradan şöyle geldik.
Burada şey atladık.
Buradan böyle atla. Allah belanı.
Buradan böyle atladık. Buradan böyle.
He, dur ben tersten gitmişim.
He.
Şöyle geldik.
Aa geçtim.
Buradan şöyle atladık.
Ahmet dur gitme Ahmet.
He. Öldüm. Beyler bekleyin. Hep beraber yapalım. Bu ne?
Ahmet gitme.
Mavi boss diyor. Mavi canavar. Beyler bekleyin. Geldim. Buradan mı gidiyor?
Bu ne?
Bu ne?
Hayır.
Aa, bir. Beyler kırmızı birmiş. Kırmızı bir.
Mavi 2.
Biri kırmızı yapıyoruz.
2 mavi, 2 mavi.
Mavi 2 yaptık.
3.
Başka? Aa, 3 Pembe. Pembe.
En sevdiğim renk ya.
Pembe yaptık. 4 ne beyler?
Aa salladım. Yeşil.
Ha 4 harbi kafamıza göre yapabiliriz.
Pembe.
Ve yeşil. Ve gidiyoruz.
Yeşil tamam.
Bizi boss öldürecek galiba. Allah, ne oluyor? Beyler beyler, Allah kahretmesin.
Oy.
Ne oluyor lan? Oğlum boss mu çağırdık? Aa, korkuyorum. Allah.
Bu ne oğlum, Minecraft sesi koymuşlar.
Oo, boss var. Bir dakika. Boss bizimle konuşacak galiba. Beni nasıl yendin diyor. Yeneriz oğlum.
Uy.
Sadece bekle diyor. Seni durduracağız diyor. Oha, kim durduracak abi bizi?
Aynen aynen.
Bizi kim durdurabilir abi bu piyasada? Ve geberdik. İşte bu. <laughs> Ulan ölüyoruz resmen ya. Ölmek Aa, bu ne lan? Beyler sizin de peşinizde var mı bir şey?
Soğuk duş alıyor. Aa evet.
Duş mu?
3 dur.
Bir dakika. Aa, burada bir şey buldum. Bir dakika.
Dur.
Ne oluyor? Duş alıyoruz. Aa lan boğulacağız. Aa, boğuluyoruz. Duşa kabini de kapattık.
Ne oluyor?
Allah ve boğulduk mu? Ne oluyor? Allah, yavaş yavaş boğuluyoruz. Canımız gidiyor. Yuh! Oğlum tüm oda sular altında kalıyor. Bu nasıl bir duş lan? Oha.
Ya bu suyu nerede alıyorlar?
Harbi bu suyu valla denizden mi çektiniz? Ne yaptınız bu kadar suyu? Oha.
Bizim burada bu kadar suyu.
Vallahi.
Impossible Lobby mi?
Aa bu ne?
Ulan bu su keşke Konya'ya getirseler. Deniz görür Konya. Bu ne lan?
Oğlum bu ne ya?
Aa, öldük.
He var ya öyle o biler saçma sapan onlar.
Ha beyler bekleyin ya. Düştük. Allah, bacağımız kırılacak değil mi? Allah kahretmesin. Çok kötü öldük bu arada. Harbi olabilecek en kötü ölüm yönüyle.
Aa en korktuğum şey.
Bu ne? Allah, ufacık şeyden girdik. Aa, düşünsenize beyler öyle kanalizasyon kapağından giriyorsunuz.
Bu ne?
Ne diyor?
Beyler ödev yapma vakti.
45.
Soru.
45 oğlum. Bu da soru mu?
2024'te yap.
Aa, bu oyun 2023'te yapılmış. Tamam. Bu ne? Bu oyunun kurucusu.
Astro pikseldir Allah.
<laughs> Evet, demek ki değilmiş.
Sağ.
Sağ kapıyı seç diyor. Sağ kapı bu. Oyunumu beğendin mi
Ha,
Doğru kapıyı seç diyor.
diyor.
sağdaki kapı.
Oyununu tabii ki de beğendim. Aslında beğenmemiştim. <laughs> Hahaha, öldür beni. Vallahi öldüm. Oh yeah. Oh yeah. Oo, doğru düğmeyi bul. Allah kahretmesin beyler. Aa, aa, doğru düğmeyi buldum. <laughs> Aha, ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Ben de buldum.
Lan yüzüyorum. Aa, yüzüyoruz bu odada. Tamam, çok iyi. Şuradan ilerle diyor. Okey. Buradan şöyle ilerlesek. Buradan şu aralardan geçsek. Buradan nereye? He. <laughs> He, şuradan.
Bu ne oğlum? Klostrofobi.
Adem'i takip. Adem'e takip. Adem'i takip edin.
Gel. <laughs>
Oh, oh, tamam, öldük. Geberdik. İşte bu. Çok güzel. Bu ne? Grimace Shake. Oy, Grimace Shake gideceğiz.
Bu ne?
İçelim abi. Oo, dünyamız.
Oy oy.
Oo, dünya dönüyor tersine tersine. Yetişhane yetişhane. Oo, patladık. Bir de hepimiz aynı anda patladık arkadaşlar. Bu ne? Duvar. Bu ne oğlum? Aa.
Gerek kalmadı.
Öldük. Bu şöyle shift lock'a falan bas dedi. Bu ne? Hangisi gerçek olan diyor. Bence bir şey değil mi? Buradakiler gerçek. Beyler hangisi gerçek?
Hiçbiri. Ben gerçeğim.
Bence bunlardan birisi.
Aa buldum.
Bakalım. Hangisi? O mu? O mu gerçekten? Ay, şurada minik var lan. Hop, öldük.
Al işte.
İşte bu. Vallahi hepimiz 36 kez öldük. Bu ne? Allah, sinirli lan bu.
Ya.
Gel lan buraya. Gel buraya gel.
Kaçıyor.
Gel buraya. Gel buraya.
Aa!
Burada.
Çok sinir edici bu.
Gel buraya. Sabır işi.
Çok sinir etti beni şu anda.
Sabır işi. Ahmet sabret.
Şu anda beni çok sinir ediyor.
Sabret. Aha, kaçıyor lan her tarafa. Bir o tarafa kaçıyor, bir bu tarafa.
Oh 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 oh.
Ne oluyor?
Aa!
<laughs> Ne oluyor?
Yes.
Gel lan buraya.
Ama
<laughs> Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Oğlum harbi sinir bozucu bir şeymiş bu. Kesin buradan gelecek. Yok buradan gelmedi. Buradan mı gelecek?
Hayır.
<laughs> Ahmet mal mısın? Aa öldü sonunda.
Oh.
Oğlum en geç ben öldüm.
Oğlum çok sinir bozucu.
Full benden kaçtı. Ha ben de öldüm. Oh be harbi rahatladım ha. Öldüresim geldi şu anda onu. Bu ne? Düş diyor. Tamam düşeriz abi. Düşeriz. Adem düşmeyi bıraktı. Adem düşmüyor.
Ben canım az diye bırak.
Ve düştük işte bu. Hepimiz düştük.
Beyler, beyler.
Bu ne? Çok fazla ye diyor. Ahmet tam senlik ha. Çok fazla yiyeceğiz.
Tam benlik ha.
Oh şişiyorum.
Oh.
Evet arkadaşlar, kamu spotu. Eğer kilo almaya başladıysanız az yiyin.
Bak böyle olursunuz.
Sağlık için önemli. Allah ne oluyor oğlum, şişme simit havuzuna döndüm.
Patlarsınız.
Allah kahretmesin ve patladık. Patlayıp öldük. Bu ne?
Beyler o kadar şanslıyım ki tekte geldi ya.
Ne bu?
Abi 1'de 55 şansla kill block geliyormuş.
Oo 55'te bir ihtimalimiz var. Oo Ahmet harbi sana tekte geldi mi? O nasıl bir şans oğlum ya. O şanstan ben de istiyorum ya. Normal blok diyor. Normal blok. Normal mutlu blok. Mutlu blok. Mutlu. Mutlu.
Aa.
Aha ölüm bloğu geldi. İşte bu. Bana tam olması gereken şansta geldi. Bu ne? Ne diyor? Buna yumurta vereceğiz. 4 tane yumurtayı bulacağız. Tamam çok iyi. 2 taneyi bulduk bile. Tamam 4'ünü de bulduk.
Buldum.
Birisi şurada, diğeri de burada.
Bana hala gelmedi.
Bunu da aldık ve şuraya <laughs> sana hala gelmedi mi? Lan bir tane yumurta yok diyor. Nerede oğlum diğer yumurta? Oğlum ağaçta mı diğer yumurta?
Hala gelmedi. Hala gelmedi.
Hala mı? Ahmet benim oyunum bug'a girdi ha. Bir şey diyeyim mi? Ben bir yumurta... Aa yo buradaymış. Enayiyim ya ben. Öldük. <laughs> Adem'i geçtik.
Sonunda.
Aa sabit kal diyor. Gerçekten sabit mi kalacağız? Ne oluyor?
<laughs> Evet.
Sabit kalınca öleceğiz mi bir zamandan sonra oğlum? Ne saçma bir şey lan bu. <laughs> Ve bekliyoruz. Bekliyoruz. Aha öldük. Öldük. Sadece sabit kalmamız lazımmış. Bu ne? Ha sütun diyor. Ölüm sütun diyor. Bir sütun ölüm mü getirecek bize? Hangisi? Bu mu? Oh oh oh! Tırmandım. Sütuna tırmandım lan. Bu ne? Labyrinth diyor. Labyrinth. He, camlı labirent. Buradan şöyle gideceğiz. Oğlum bu çok kolay. Buradan böyle gidiyoruz. Ve buradan aşağı indik. Buradan da şöyle gidiyoruz. Gördüm bu arada. Şurada arkadaşlar. Şurada şurada ve öldüm. Beyler 50'ye ilk ulaşan kazanır. Hadi.
50'ye. Of.
Hayır.
Of.
Bu ne? Bir dakika. Ölüm bloğu yap diyor. Ölüm bloğunu nasıl yapıyoruz? Ateş diyor. Sinir diyor. Bir de he, normal bloğu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bekle. Şimdi Allah kahretmesin. Yüz olarak hangi yüz diyor? Sinirli yüz diyor. Ateş şu. Okey tamam. Sinirli yaptık. Kırmızı yaptık ve ateş yaptık. Ve canlandırdım. Ne oluyor? Oha geldi vallahi. Of, kendi öldürme bloğumuzu yaptık ya. Düş diyor. Oha, buradan en tepeden mi düşeceğiz gerçekten? Buraya kadar tırmanacağız mı? Allah'ım işsizlik bu. Ahmet ne bu?
İşsizlik.
Evet bravo Ahmet, çok da doğru söyledin. Peki buraya tırmanmadan atlasak Ahmet denemek ister misin? Hayatın riskini almak ister misin? <laughs> Atladı enayi.
Evet. Ya.
Gerizekalı. <laughs>
Ne yapacağız şimdi?
Tırmanacağız. Şu en sona kadar. En sona kadar. GTA 5'teki inşaat geldi aklıma. Aynısı. Tırmanıyoruz. Haydi. Hay gayret. Hay gayret ve Cerenimo!
Aa, ölüyorsun ölüyorsun, atlayınca ölüyorsun.
Woohoo! Atladık vallahi, öldüm arkadaşlar. Hadi 50'ye ulaşacağım. Ya Rabbim.
Hayır.
Oha, en yukarıya zıplat beni. En yukarıya. Oha. Oha, bayağı fazla zıpladık ve öldük. Bu ne? Aa, şeker bulacağız. Okey. 10 tane şeker mi? Ne? Tamam, 10 tane buluruz. 4 tane bulduk bile şimdiden. Bakalım burada bir şey var. Okey. Buradan da bulduk. Bunu da bulduk. Çok iyi. Şunu da bulduk. Tamam, son kaç tane şekerimiz kaldı? Bir tane kaldı. O da şurada. Beyler görüşürüz size enayiler. Ben gidiyorum. Bay bay.
Kaç tane şeker istiyor bu?
10 tane. Beyler başta çok gibi görünebilir ama o kadar çok değil.
Of.
O zıplamadan kazanma hobisi. Tamam. Zıplamadan oynayacağız bu hobiyi arkadaşlar. Zıplamak yok. Vallahi zıplayamıyorum. Bunu nasıl yapmışlar lan?
Bay bay Ahmet. <laughs> Ay,
Lan.
Hayır.
2 tane kalmış.
<laughs> Bir anda ciddileşti, hayır dedi böyle. Ve beyler asıl size bay bay. Ne diyor? Tepene bakma diyor. Allah belanı, tepede sinirli bir yüz var. Gelme abi ne olur, kulun köpeğin olayım abi. Ve 50. levele geliyoruz. Ve 50. level artık geldi.
Gelme. Gelme istemem.
Vallahi beyler kazandım. Ezikler size, kazandım.
Ya.
Ya oğlum benim kazanmam lazımdı. 49'dayım.
Arkadaşlar o zaman videomuzun burada sonuna geliyoruz kazandığıma göre. Bu oyunun devamını isterseniz çekeriz. Daha oyunun yarısını bitirdik sadece. O zaman hemen sağınızda ve solunuzda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Yarın akşam 6'da tekrardan görüşürüz. Ve Y R N.